Our bones, it's running low, oh, low, oh, low, oh, low, oh, low, oh, low, oh. It's running.
Herkese selamlar. Bugün e, Mobile Legends'ta gelen bu yeni güncelleme Proje Next e, savaş alanı düzenlemeleriyle alakalı size biraz bilgiler topladım. Kendim e, çapımda <laughs> böyle güzelce açıklamayı düşünüyorum. Şimdi ilk olarak e, tabii ki çok büyük değişiklikler olmuş. Yani karakterler olsun, arayüz olsun, e, yani oyun içi performanslarını falan da hani değiştiriyorlar zaten sürekli, bu hızlanma vesaire onlardan da bahsediyorlar ama böyle genel olarak baktığımızda arayüzün çok fazla düzenlendiğini gördüm. Zaten görsellerle de size açıklayacağım. Örneğin bu e, normal ödül yani madalya sandığının haricinde bu günlük ücretsiz sandığın yeri günlük görevler kısmına alınmış. Onun haricinde çok fazla arayüz düzenlenmiş. Bu düzenleme de e, hem daha açıklayıcı hem de oyuncuların en çok kullandığı, en çok bastığı hani bölümler şeklinde uyarlanmış, güzel bir şekilde yerleştirilmiş. Bir de böyle ufak ufak espriler yapmışlar. İşte oyun sesi, oyun müziği falan. Ben de açık değil ama e, oyun müziğini falan değiştirmeye gelmiş. Bilmiyorum, ben aslında hiç müzikli kullanmamıştım. Ama tabii bunlar küçük küçük espriler. Bir de arayüzü benim en çok yani hoşuma giden şey bu gündüz ve gece olayı oldu. Gündüz ve gece olayı şöyle. Eğer dünya, yani asıl dünyanızdaki reel saate göre gündüzse oyun içerisindeki arayüz gündüz oluyor. Eğer gece ise de akşamsa yani oyun içerisindeki arayüz akşam oluyor. Bu çok ince ve güzel tatlı bir e, görüntü olacaktır yani eminim. Ve e, tabii bunun üzücü yanlarından bir tanesi bu sizin grafiklerinize bağlı. Eğer grafiklerde akıcı veyahut da ortaya kullanıyorsanız bu sizin için bir dezavantaj. Çünkü e, bazı şeylerden tabii ki kaçınmak istiyorlar. Oyunda kasma vesaire olmasın diye. Akıcı ve orta grafikte sanırım bu özellik devre dışı, yani gece gündüz özelliği devre dışı. Ama yüksek ve ultra'da kullanıyorsanız herhangi bir sıkıntı olmadığı söyleniyor. Umarım e, başka türlü de çözümlere giderler. Çünkü çok tatlış bir espri. Ee, onun haricinde tabii ki e, karakterlerden de bahsetmem gerekiyor artık. Arayüzün esprisine geldiğinde daha ayrıntılı bir şekilde incelemeyi düşünüyorum. Çünkü incelerken e, öğreniyorum ve öğretiyorum <laughs> diye düşünüyorum. İnşallah öğretiyorumdur sizlere de. E, Chou'ya, X-Borg'a e, ve Paquito'ya e, düşürme geleceği. Yani o karakterlerin nerf yiyeceği söyleniyor.
Ben hani, e, zaten en başından bana X-Borg'un yemesi gerektiğini düşünüyordum. Çünkü gerçekten çok zorlayıcı bir karakter. Paquito da aynı şekilde. Karşıma böyle Paquito gelince ben çok sinir oluyorum <laughs> yani. Şimdi Paquito oyuncuları kızmasın. Skill attırmıyor. E, bunların e, işte en çok yasaklanan karakterlerin, daha doğrusu ben bunların isimlerini söyledim fakat üst liglerde çok fazla yasaklanan karakterlerin düşürüleceği söyleniyor. Onun haricinde ben bu videoyu çekerken şu an e, ligin bitmesine beş gün var. E, fakat yeni metada, yani yirmi bir Eylül'de gelecek olan metada A D C'ler oldukça ön planda. E, bilmiyorum iyi mi oldu kötü mü oldu. E, yani suikastçiler yani mid üzerine dönüyordu. Yine sanki bir üç mid olayı vardı işte. Büyücü, tank ve suikastçı şeklinde bir e, oyun dönüyordu. Aslında güzel yani. Çünkü suikastçı oyuncuları e, daha fazla. Yani e, tabii ki nişancı karakteri oynayan da oldukça fazla ama bir anda hani böyle büyük değişiklikler olunca da çok farklı geliyor. Hani bir belirli bir alışma süreci oluyor sanki. Hani herkes bir anda o değişti hemen nişancı alayım demiyordu. Böyle bir on beş gün falan <laughs> millet mi ne alayım diye şaşırıyor. E, benim de zaten şöyle baktığımız zaman favorilerimde tabii ki Leslie ve Hanabi var. Şimdi bu, bu konuya geleceğim. Konuşamıyorum. <laughs> Bu konuya geleceğim. Bazı A D C'ler yani nişancılar oyun başında güçlendiği söyleniyor. Bunu tabii ki incelemem gerekiyor. Fakat Hanabi'ye bir güçlendirme gelmiş. Bu konuda çok mutlu oldum. Çünkü e, bir Hanabi oyuncusu olarak uzun bir süre <laughs> oynadıktan sonra Hanabi'nin oyun başındaki hasarı olmadığını herkes biliyordur yani. Oy, oyun sonundakinde de hani oyun sonunda da kimse durduramıyor ama oyun başında da hani kasılacak da e, işte tank onun yanında duracak da koruyacak da falan da filan da derken hani bir kasılamıyor. Yani biraz uzun sürüyor. Nişancı karakterlerden tabii ki sadece Hanabi'yi e, güçlendirmemişler. Oyun başı ve e, sonra ya başka güçlendirmelerin haricinde Moskov var. Moskov'u güçlendirmişler. Bu da güzel olmuş. Bunlar zaten hep oyun sonu karakteri diye geçiyordu ya. O yüzden oyun başına sanırım el atmışlar. Bakalım nasıl e, büyük bir değişiklik var mı? Moskov, bunların arasında Irithel de var. Irithel'i güçlendirmişler. E, aslında güçlüydü bence. Çünkü bir oynayan e, görmüştüm. Oldukça başarılıydı yani. Her ya oynayan zaten her metada oynuyor ama e, yani çok güçlü gelmişti bana. Bayağı hasar vuruyordu.
Sonra Hanabi'den bahsetmiştim. Popol ve Kupa'nın da güçlendiği söyleniyor. Popol ve Kupa'yı şöyle göstererek, e, şey yapayım. Bu da oyun başında güçlenen ve normalde de bir güç yiyen karakter. E, Clint var. Clint'imiz. Bunlar, e, biraz bu metada, yani şu anki metada, e, mid'de orman olarak oynuyordu. Yani mid'de, mid'le beraber orman olarak oynuyordu. Orman dönüyordu bu karakterler. İşte Karrie'dir, e, burada oynayanlardır. Hani soloda altın koridorunda oynayan insan sayısı azdı işin aslı. Zaten buna el atmışlar. Yine aynı şekilde Brody'de güçlenen karakterler arasında. Şimdi erken oyundaki, e, koridor verimliliklerinin haricinde nişancı ambleminin bu, e, bekleme süresi kısmı var ya, yani şu, e, bekleme süresindeki düşme kısmını değiştirip buraya çeviklik eklemişler. Yani hareket hızı eklemişler. Bence güzel de olmuş. Yani bekleme süresi hani A D C için tabii önemlidir elbette ama sanki çeviklik hem saldırı hızı hem hareket hızı, bunlar A D C'lerdeki yani nişancılardaki, e, daha önemli olan şeyler gibi.
Aynı zamanda gibi.
Altın koridoru düzenlemesine gelirsek, altın koridorunda bu dış kulenin, e, nişancıları daha iyi koruduğu, koruma sağladığı söyleniyor. E, bunların ekstradan incelenmesi gerekiyor tabii ki. Ben bunları sadece sözel olarak söyleyebileceğim şu anlık. Aynı zamanda nişancı karakterlerin bu dış kuleye vurduklarında yani altın kazanmaları daha da kolaylaşmış. Sanırım altınları hani artık daha mı fazla veriyor, daha mı kolay kesiyor acaba dış kuleyi? Bunları incelemek gerekiyor. Ve bir diğer şey ise yani hep altın koridorunda zaten değişiklikler olduğu için A D C metası olarak, e, yeniden karşımıza çıkacak. Bu, e, nişancı koridorundaki okçu minyonlarında altının arttırıldığı söyleniyor. Bunlar hep yirmi bir Eylül'de gelecek olan, e, sürümle alakalı. Bir diğer şey ise ben bunları zaten her birisini not aldım. E, çünkü hepsini ak-, akılda tutmak oldukça zor. Tabii bunların artı yönü olduğu gibi yani hep nişancıları çalışılmış diyoruz ama bunların eksi yönleri de var elbette. Ne demiştim az önce? Bruno, Clint, işte Yi Sun-shin, e, Karrie bunlar oynanırken yani nişancı, e, koridorundan çok ormancı rolünde oynanıyordu. Buna biraz el atılmış. Yani eğer ki siz, e, Clint aldınız, e, orman ürünüyle girdiniz, orman oynayacaksınız yani. Orman canavarlarına az vuruyorsunuz. Bu tabii ki eksi bir şey olmuş. Aynı zamanda, e, işte Orman ekipmanı ile, e, de az hasar veriyorsunuz. E, ve orman hızınız düşüyor tabii. Orman hızını düşürüyor. Nişancıların orman hızını düşürmüş oluyorlar bu şekilde. Bir diğer değişiklik ise Yi Sun-shin'in artık nişancı rolünde değil, suikastçı rolünde olacağı. Bu zaten mantıklı olmuş çünkü Yi Sun-shin hani şöyle bakıldığı zaman hem yakın hem de uzak dövüştü. Yani bilmiyorum ya, hani ya ha, uzaksa uzaktır. <laughs> Uzaksa uzak, nişancı olsun arkadaş diyeceğim şimdi. Yi Sun-shin'i ben zaten hep suikastçı olarak görüyordum. Yani soloda oynanmıyor. O hiç oynanmıyor yani. Bilmiyorum, oynayanın da helal olsun. Bir diğer şey ise orman canavarlarının gücü düşürülmüş. Yani bunun sebebi de yeni oyuncular oluyor. Mesela amblemini daha geliştirememiş. E, adam orman canavarına tabii ki az vuracak. Bu yüzden de onlara yönelik de bir değişiklik olmuş. Orman canavarının gücünü, e, indirmişler. Yine böyle ufak tefek şeyler de var. Bunların her birisinin incelenmesi gerekiyor aslında. Bunu sadece sözel olarak ve görsellerle anlatmaya çalışacağım. Sonrasında yani tekrardan geldikten sonra büyük bir inceleme yapmayı düşünüyorum. Çünkü yine çok büyük bir, e, güncelleme, yine çok merak, e, hani nasıl olacak, nasıl bitecek şeklinde güncellemeler var. Yine böyle, e, sete geldiğimizde, yani ekipmanlara geldiğimizde, e, A D C'lere yani nişancılara yönelik bu fırtına, yani bu vahşi savaşçının öfkesi ve altın asanın altınları normalde işte bunun iki bin yüze bunlar düşürülmüş. Yani A D C'ler yine düşünülmüş ve, e, genellikle saldırı hızlı olan zaten. Bunda bir sadece fiziksel saldırı ve kritik var. Yine bunda da saldırı hızı var. Bunların altını düşürülmüş. E, ve bir diğer yani setten ekipman kitaplarına baktığımızda savunmanın yani antik zırhın da gücü nişancılara karşı düşürülmüş yine. Bunlar, e, yani bilmiyorum. Nişancılar zaten oyun sonu güçlü. Şimdi oyun başı da güçlü. Hani çok mu bu sefer güçlü olurlar? Bu sefer de tekrardan mı düşürülürler diye aklımda soru işaretleri oluşuyor. Bakmak lazım. Her birisini incelemek lazım. Bu şimdi oyun içerisindeki arayüzümüz. Siz işte yenilenmeye bastınız. Yenilenmede normalde, normalde ne oluyordu? Orman, e, karakteri size vurduğunda ya da, e, o canavar vurduğunda size kırmızı buff ve, e, blue yani mavi buff, e, size vurduğunda, e, o yenilenmeniz bozuluyordu. Buna da bir el atmışlar. Bu gerçekten zaten sinir bozucu bir şeydi. En başından bu yana el atılması gereken bir şeydi. Artık canavarlardan ve minyonlardan yenilenme bastığınızda etkilenmiyorsunuz. Bu da oldukça hoş bir hareket olmuş. Yine geri geldiğimizde şöyle Ee, eklenecek bir şey var mı? Bu e, herkesin artık duyduğu bir şeydir elbette ama Kagura'ya, e, Odette, sonra Lancelot ve Hayabusa'ya büyük güncellemeler geldi. Gelecek daha doğrusu.
Öyle.
Buraya kadar izlediyseniz çokça teşekkür ederim.
En çok
Ee, bildiklerimi size aktarmaya çalıştım. Umarım anlaşılır olmuştur. Ee, onun haricinde videolarımı beğenebilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Ee, ne tarz, yani ben böyle karışık videolar çekmeyi seviyorum. İşte güncelleme olsun, e, karakter videoları olsun. Hayabusa'ya öncelik verecektim ama tabii bu güncellemeden sonra e, şu an ne olacağı belli değil. Yeni sezonda da kasmayı düşünüyordum ama tabii oynadıktan sonra her şey ortaya çıkacaktır. Hala oynanabiliyor mu? Ona göre de tekrardan karar verebilirim. Böyle. Hepinize iyi günler diliyorum. Ee, beni izlediğiniz için tek, tekrardan teşekkür ederim ve hoşça kalın.